Torku Banada Kids. Daha çok fındık arayanlar için. Bol sütlü, kakaolu fındık kreması. %100 doğal şeker pancarından. Bol fındıklı. Trans yağ, koruyucu ve renklendirici içermez. Torku Banada. Lezzetin peşini bırakma.
İftarda Ülker içim, sahurda Ülker içim.
Peyniriyle, yoğurduyla, ayranıyla mutlu Ramazanların vazgeçilmezi. Ülker içim.
Anne hadi bu eğlenceye biraz Ülker Smart çikolata lezzeti katalım.
Bu onların çok hoşuna gidecek.
İşte lezzet geliyor.
Bol sütlü ve D vitaminli. Nefis Ülker Smart çikolata.
Bu lezzeti hemen yemeli. Nefis.
Eğlence tam tadında.
Lumberjack is back. Lumberjack is back. Lumberjack is back. Lumberjack is back. Lumberjack is back.
Lumberjack is back.
Çocuğuma tabii ki Play-Doh alıyorum. Çünkü ona güvenebileceğimi biliyorum. Üstelik Play-Doh dörtlü hamur şimdi %25 indirimli. Unutmayın, her sarı paket Play-Doh değildir.
Mini mini minicik, mini mini minicik. Biz en çok bu nuggetları seviyoruz. Değil mi Melis'ciğim? Uy, hop şaka yaptım. Annemi çok seviyorum. Çünkü annem her zaman bana nugget yapar. <laughs> Benim annem dünyanın en birincisi.
Şenpiliç.
En birinci benim annem. Anneler! Canım anneler! Onlar için çatala uçak, kaşığa kamyon dediler. Biz de yedik. Aa bak kuş dediler. Ağzımızı açtık. Hepimizin annesi en birinci değil mi arkadaşlarım?
Şenpiliç.
En birinci benim annem.